Bu videoda izleyeceğiniz balıklar ve avlar Edremit Körfezi'nin eşsiz sularında gerçekleştirildi. Seyir keyfinizi bölmemek için sürekli iniş çıkış videosu yerine on bir metre indiğim bir videoyla başlamak istedim. Keyifli seyirler. Sabahın ilk ışıkları yedi nokta iki metre Barakuda avı. Balık soldan yaklaşacak. İyi bir atış ile balığı vuruyorum. Ama büyük bir talihsizlik oluyor. Balık şişten çıkıyor ve kaçmaya başlıyor. Düzensiz yüzüşüyle balığı takip ediyorum. beş kat hızlandırılmış olarak izlemektesiniz. Balığı yakaladım. Tüfeğimi arıyorum. Gece avı gibi gözükse de gördüğünüz gibi gündüz avı. Balığı yakalamanın gurur içerisindeyim. İşte bu diyorum. İşte bu. Sarı kuyruk palazı avı. Balık sağdan yaklaşacak. Balık uzaklaşıyor. İlgisini çekmek için sağ kolumu yukarı kaldırıp aş-, e, avucumu açıp kapatıp aşağı indiriyorum. Bunu üç kez tekrarlıyorum. Balık ilgisini kaybetmiyor. Bir sağa bir sola hareket ediyor ve en son sağa doğru gelirken atışımı yapıyorum. İki kat hızlandırılmış. Güzel bir kefal avı. Paçoz kefaller. Makara açan bir kefal göreceksiniz. Soldan on beş kilogramlık bir sarı kuyruk gelecek. Maalesef bize nasip olmayacak. İzleyelim. Balığı fark ettiğimde uzaklaştı. Atışı yaptım ama maalesef kaçırdım.
Yaklaşık sekiz metre. Bir paçoz kefal geliyor. Atış yapmaya niyetleniyorum. Ama vazgeçiyorum. Çağrı yapıyorum. Soluma bakar bakmaz çütre sürüsünü görüyorum. İçlerinden bir tanesini almak nasip oluyor. Burada bir grida yavrusunu göreceğiz. Tam zıpkın ucunda. Bu tarz küçük balıklara tabii ki atış yapmıyoruz. Sadece kayda alıyoruz. Aynı zamanda deniz florasını görüyorsunuz. Melanur, kupa, papaz yavrularını görüyoruz. Bazen de isparozlar. Barakudaları görüyorum. Sola doğru dönüyorum. Önümden geçerler diye beklerken uzaklaştıklarını fark ediyorum. Maalesef yaklaşmadılar. Son çaba yetersiz. Siranit palazı tam zıpkın ucunda. Bu tarz küçük balıklara yine atış yapmıyoruz. Daha önce bir sübiye vurmuştum. İniş yaparken ikinci bir sübiye denk geldim. İnişimi yaparken atış yapıyorum. Bir çütre avı daha. Maalesef av değil. Tetik düşmediği için balığı alamıyorum. Daha öncesinde bir levrek vurduğum için palamut ipi ip bırakma düğümüne, pimine denk geldiğinden atış olmadı. Şu an ipi çıkartıyorum. Güzel bir kefal sürüsü geçişi. Su altı florası. İsparozlar sağdan tüfeğin sesine tepki verip dönecekler ama yaklaşmayacaklar. Papaz balıkları, sargoz, melanur çok sayıca var. Suyun yüzeyine doğru küçük balık yavrularını göreceksiniz iki sürü halinde. Derinlik on iki metre.
Güzel bir tral sürüsü. Tüfeği bu şekilde vurmak tral, sarı kuyruk, akya, barakudaların dikkatini çekse de siranit, çupra, levrek gibi balıkları kaçırabiliyor. Hedef balık sarı kuyruk ya da akya. Trallere bu yüzden atış yapmıyorum. Çok güzel görüntü verseler de izlemekle yetiniyorum. Daha iri bir tral sürüsü. Önce kaydedeyim deyip izlemeye alıyorum. Hızlıca kaçınca sondakine nişan alıyorum. Onlar da benim hızlı hareketime hızlı karşılık veriyorlar. Maalesef ıskalıyorum. on kilogramlık elli altmış tane sarı kuyruk sürüsü. İlgisini çekmeye çalışıyorum. Maalesef çekemiyorum. Herkese bol nasipli avlar. İyi seyirler.